Merhaba arkadaşlar, ben diyetisyen Tarık Durgun. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere çok seveceğiniz bir detoks içeceği yapacağım. Hemen zaman kaybetmeden malzemelerimize geçelim. Neler kullanacağız? Bugün bir orta boy greyfurt, bir orta boy salatalık, bir orta boy limon, 2-3 küçük parça taze zencefil ve 4-5 dal da taze nane kullanacağız. Hemen tarifimizi yapmaya geçelim o zaman. Bizim greyfurt çok büyük olduğu için biz yarım kullandık. Bütün malzemelerimizi küçük dilimlere ayırıyoruz. Ondan sonra su şişesinin içine koyacağız ve üzerini suyla dolduracağız. Taze greyfurt çok iyi bir antioksidan kaynağı. Vücudumuza bağışıklık kazandırır, hastalıklara karşı korur. Aynı zamanda vücudumuzun arınmasını sağlar. Greyfurt'tan sonra salatalıklarımızı atacağız içine. Salatalık da yine çok iyi bir arınma besini, arındırma besinidir. Salatalıktan sonra limonu üzerine ekleyeceğiz. Limon da içerdiği pektin maddesinden dolayı midemize tokluk hissi verir. Midemizin geç boşalmasını sağlar. Bizi tok tutmasını sağlar. Taze zencefil koyacağız 2-3 küçük parça. Taze zencefil de yağ yakma özelliği, metabolizmayı hızlandırma özelliği var. 2-3 küçük parça taze zencefil koyacağız. Ve en son da 4-5 dal da taze nane koyacağız. Nane de yine sindirim sistemimizin iyi çalışmasını sağlar. Kilo vermemize yardımcı olur. 4-5 dal da onu koyduktan sonra üzerini dolduracak kadar su ekleyeceğiz. 2 litre kadar su kullanacağız. Bunu kimler tüketebilir? İlaç kullananlar kesinlikle tüketemez greyfurt'tan dolayı. Onun dışında sağlıklı bireyler rahatlıkla tüketebilir. Bunun üzerini doldurduktan sonra 2 saat buzdolabında bekleteceğiz. Bu detoks içeceğimizi sağlıklı bireyler rahatlıkla tüketebilir. Sabah akşam birer bardak içebilirler. Bunun dışında ilaç kullananlar greyfurt yerine yeşil elma kullanabilirler. Greyfurt ilaçların etkisini azalttığı için ilaç kullananlar tarifte greyfurt kullanmasın. Onun yerine yeşil elma kullanabilirler. Bu detoks içeceğimiz vücudumuzu toksinlerden arındırır, metabolizmamızı hızlandırır, yağ yakımına da yardımcı olur. Ama tek başına yeterli mi? Yeterli değil. Mutlaka yeterli ve dengeli beslenme ve fiziksel aktivite olması gerekiyor hayatımızda. Detoksu alışkanlık haline getirmememiz gerekiyor. Ayda bir yapabilirsiniz, vücudunuzu arındırabilirsiniz. Ama dediğim gibi mutlaka yeterli ve dengeli beslenme olması gerekiyor. Ve fiziksel aktivite de mutlaka hayatınızda olması gerekiyor kilolarınızdan kurtulabilmek için. Detoks suyumuzu buzdolabında 2 saat beklettikten sonra içebilirsiniz. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.